Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Arkadaşlar şu anda e, az bir şey aldım. E, cevizden e, acıka yapacağım inşallah. Sizle paylaşıyorum. Ben az bir şey kullanacağım ve sizlerle paylaşacağım. Ben çok yapıyorum aslında da sizlerle öyle bekletmeyeyim dedim inşallah. Arkadaşlar bir yemeklik kadar yapacağım. Ben yaptım arkadaşlar. bir iki üç şişe yapıyorum. Onları bitirene kadar işte bir ay geçiyor neyse. Bir daha yapıyorum. Bunları yapın. Çok sağlıklı arkadaşlar. Şöyle bizim kültürümüzde acıka derler. Ama bazı yerlerde duyuyorum acıka. Ondan sonra şey diyorlar, çemen diyorlar. Bilmiyorum, herkes bir şey diyor arkadaşlar. Bizde Çerkezlerde, eşim benim Çerkezdir. Çerkezlerde acıka diye geçer. Arkadaşlar sadece ceviz kullanıyorum ben. Fındık da kullanıyorum aslında da fındığı şu anda fındıkla uğraşmayacağım. Böyle basit olarak size hemen göstereceğim. İçine ne kullanırsanız kullanın arkadaşlar. Fıstık da kullanabilirsiniz. Fındık da, ceviz de. Ama biz en çok yaptığımız şey fındık, ceviz, bunları kullanıyoruz. Ha, Arife Hanım sen hangini kullanıyorsun dersen arkadaşlar sadece ben ceviz <laughs> kullanıyorum. Bunu daha çok seviyorum o tarzda olduğu için. Bilmiyorum, herkesin damak tadı. Aynen böyle arkadaşlar. Kabuğunu soyacaksınız. Ha, acilen hemen beş dakikalık yapayım derseniz benim gibi hemen pratik bir bakarsınız tadına arkadaşlar. Memnun kalırsanız bu sefer şişe şişe yaparsınız. Kalacağınıza eminim inşallah. Evet arkadaşlar. Ben çok az bir şey yapacağım. Sizlerle bunları paylaşacağım. Arife Hanım nasıl yapıyorsunuz, nasıl ediyorsunuz diye merak ediyorlar. Çerkezlerde acıka nasıl yapılır? Arkadaşlar bu içine çok baharatlar gidiyor, giriyor. yedi sekiz tane baharat, bazen ona da çıkıyor. Bunlar insanların bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Kışın yapın çocuklara. Ceviz zaten onu söylemiyorum yani, omegası, her şeysi yani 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 insanlara gerekiyor beyin için. on iki vitamini hepsi var işte beyin üzerine. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane göstereyim. Aynı kafanın beyninin şeyi gibidir. E, deseni gibidir. Rabbim yaratmış. Bunları insanlara sunmuş. Siz de çocuklarınıza şu anda kış e, grip hastalığı çoğaldı arkadaşlar.
Güzel gelir, iyi gelir. Yapın. Çayların yanında ekmeğin üstüne sürüp tost makinesinde kızartıp ekmeğin üstüne sürüp tereyağlı mereyağlı bunu da sürüp yedirin inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi ben çok az bir şey kırdım. Şöyle çekiyorum kenara. Sizlerle bunu paylaşacağım. Arife Hanım, bunu ne yapacağız, ne edeceğiniz derseniz. Arkadaşlar ben bunu bıçakla ince ince keseceğim ve dövmeyeceğim arkadaşlar. Kırmayacağım. Bıçaklarla keseceğim ve şimdi Arife Hanım ne yapıyor göreceksiniz. Hadi gelin bakalım görelim. Evet arkadaşlar, şu anda biber salçasını koymuş bulunuyorum tabağa. Görüyorsunuz. Arkadaşlar biz sadece biber salçasından yaparız. Bazıları yerlerde görüyorum. Domates de kullanıyorlar. Artık onların damak tatlarına uygun herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Arife Hanım şu anda ne yapacak? Biber salçamı kendim yaptıydım yazdan. Buzluktan çıkarttım arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda baharatlarımı koyacağım. yedi türlü sekiz türlü baharatlar dediğimiz şu baharatlardan hafif üstüne kullanıyorum. Arkadaşlar çok kullanmıyorum ben. Nasıl çok kullanmıyorum? Bir paketi deviriyorlar bunların içine ama çok ağır kokuyor. Çok aşırı değil ben. İki tane olsa yeterli böyle. Arkadaşlar şu anda e, grip var arkadaşlar. Kekik e, nasıl diyeyim? E, kekik e, kullanacağım. Kekik var içinde aslında. Az geliyor arkadaşlar. Kekikten şöyle bir tane daha atacağım inşallah ayrıca. O bağışıklığı çok güçlendiriyor. Zehirleri atıyor vücutta. Bilginiz olsun. Ve arkadaşlar hafif biraz tuz atıyorum. Bu tuzsuz biraz benim salçam. Derin dondurucu attığım için tuzsuz yapıyorum arkadaşlar. Hafif tuz atıyorum yemeklik gibi olsun diye. Evet arkadaşlar, şu anda Arife Hanım neyi kullanacak diye sorarsanız arkadaşlar. Evet, evet. Evet arkadaşlar, bunun adı üstünde acıka diye acılı olur. Şöyle görüyorsunuz. Bundan hariç içlerinde acılar vardı. Ve bir tane daha kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü bunu öyle komple yemediğimiz için, ekmeğe sürdüğümüz için hafif acılı damağınıza acı tadı gelecek illahi. Evet arkadaşlar, şu anda sarımsak şöyle göstereyim inşallah. Sarımsağımı şöyle ezdim kaşıkla ve bıçakla doğradım arkadaşlar. Az damağa gelsin diye hafif kalın yaptım cevizleri. Siz de böyle yaparsanız güzel bir acıka yersiniz. Tam Çerkez usulü yapıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunu ince un gibi de eziyorlar arkadaşlar ama o pek e, Yani benim çocuklar daha çok da böyle kalın seviyor. Ekmeğin üstünde gözüksün ve yerken kıtır kıtır diş, dişlerine gelsin diye. Ben bu tarzda yapıyorum. Siz de nasıl yaparsanız, isterseniz un gibi yapabilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar. Ve arkadaşlar görüyorsunuz şu anda Arife Hanım ne yapıyor diye derseniz arkadaşlar şu anda karıştırıyorum, görüyorsunuz. Ben size paylaşacağım demiştim. Cevizlerimi de aldım. Arkadaşlar kabuğunu soyduk, koyduk. Bunlara fındık da fıstık da katabilirsiniz. Ben sadece cevizli yapacağım bu, bu seferlik inşallah. Ben her seferlik öyle yapıyorum da cevizli. Ee, ha fındığı da başka şeylerde kullanıyorum. Öyle yiyoruz, kavuruyoruz. İşte böyle. Bunun içine de olsa olur da ne bileyim ben arkadaşlar. Siz kendiniz damağınıza hangi güzel giderse onu yapın arkadaşlar. Bu içine biraz daha ceviz alabilir. Kullanacağım inşallah. E, Arife Hanım başka ne katıyorsunuz buna? Sarımsak işte öyle böyle derseniz arkadaşlar hafif de sıvı yağ katacağım içine. Çünkü onu koruyuculuğunu yapacak hem de lezzetini lezzet katacak. Hafif şöyle görüyorsunuz sıvı yağ. Hafif böyle katacaksınız. Evet arkadaşlar. Aynen böyle. Şimdi ben bunu kavanoza koyacağım arkadaşlar. Kavanozdan az az bir kaşık bir kaşık çıkartıp masaya koyacağım. Ve ekmeklerine çocuklarını sürüp inşallah yenilir. Güzel bir acıka yemiş olunur. Siz de yapın, siz de edin çocuklarınıza. Güzel olur inşallah. Arkadaşlar hadi bakalım biraz daha ceviz kırayım inşallah. Evet arkadaşlar yine fındık ceviz kırdım. İçine yine biraz daha kullanacağım. Evet arkadaşlar, cevizi nasıl doğruyorsunuz Arife Hanım diye sorarsanız arkadaşlar şöyle göstereyim inşallah. Ben böyle doğruyorum. Hafif hafif doğrayacaksınız inşallah. Biraz kalın oluyor ama iyi oluyor. Boş ver, bir şey olmaz arkadaşlar. Salçanın içinde biraz kıtırtısı gelecek yerken. Biraz zahmetli ama arkadaşlar uğraşıyorsunuz ama bunu hemen birden yemiyorsunuz. Bir aya kadar bitirirsiniz ancak. Ama çok lezzetli. Marketlerde falan satılıyor. Çemen memen deyip açık içine ne konuluyor ne ediliyor. Böyle yaparsanız daha açık ve net ne koyduğunuzu bilirsiniz. Ne yaptığınızı bilirsiniz. Ne yediğinizi bilirsiniz. Sağlıklı bir gıda. Koruyucusu yok, bir şeysi yok. Kendi el emeğinizle güzel bir şey.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Görüyorsunuz. Şöyle uzunlamasına göstereyim. Bayağı bir oldu gene. İçine kullanacağım inşallah. Şöyle getiriyorum. Ceviz gene kullanacağım. Çünkü çok ceviz yiyor arkadaşlar. Bak az bir şey salçada. Yani bayağı bir ceviz gitti içine. Kavanozlayacağım arkadaşlar. Bir kaşık bir kaşık kullanacağız inşallah. Arkadaşlar bunu ben çıkarttım mı tereyağı da köpürtüp üstüne koyuyorum. Ee, ve afiyetle yiyin inşallah. Evet, çok güzel oldu. Mis gibi de koktu. Baharatlar da girince arkadaşlar içine çok şey yaptı. Güzel oldu yani. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Kıtır kıtır cevizler içinde. Evet arkadaşlar, şöyle kavanozlarım var, görüyorsunuz. Küçük küçük iki tane. Evet arkadaşlar, şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip koyacağım içine. Arkadaşlar oğlum, gelinim de var. Onlara da veriyorum inşallah. Şöyle iki kavanoz yapıyorum. Bir kavanoz kendime, bir kavanoz onlara. Kahvaltıda yesinler. Afiyet olsun inşallah, şifa olsun. Şöyle. Şöyle alayım salça şeyin tabağına inşallah. Şöyle küçük küçük çıktı ama çıkarsa çıksın diyelim artık ne çıktıysa arkadaşlar. Şöyle hafif. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz içini. Şöyle güzel bir açık çıktı inşallah. Ve arkadaşlar bu da böyle.
Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şöyle biraz çıkartayım da kendime diye arkadaşlar. Şu anda sabah kahvaltı yapacağım inşallah. Biraz da yiyeyim yani. Sürerim ekmeğime bir iki tane. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle acıkama iki tane. Ha, doldurmadı şişeyi ama arkadaşlar yeterli. Ha, iki üç sefer kahvaltıda kullanabilirler. Şöyle görüyorsunuz. Ben de kullanırım. Birisi gelinimin, birisi benim inşallah. Aynen böyle. Hı hı. Evet arkadaşlar, şimdi ben Arife Hanım ne yapacaksınız diye sorarsanız arkadaşlar hemen üstüne ben hafif sıvı yağ şöyle gezdiriyorum illahi. Bunu da aynen arkadaşlar hafiften gezdiriyorum. Hı, tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar acıkama. Cevizler gözüküyor şöyle şişede. <laughs> Evet arkadaşlar. Yiyenlere afiyet, şifa olsun inşallah. Siz de yapın çocuklarınıza. Siz de yesinler inşallah. Evet arkadaşlar. Şöyle iki kavanozluk acıkalık yaptım. Çerkez usulü yaptım arkadaşlar. Yapın. İnşallah siz de evlatlarınızla, sevdiklerinizle yemeği nasip müyesser eylesin inşallah. Hadi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendi yapmayı unutmayın. Tamamen bu kanal doğaldır. Her şeyim doğaldır. Kendi elimden, Arife'nin elinden çıkıyor arkadaşlar. Mutfağından çıkıyor. Ve güzel bir lezzet. Sabah kahvaltılarına güzel bir menü diyelim. Evet arkadaşlar. Aynen böyle. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar. Arife'nin kanalında kalın inşallah.